Espriler ve Bilinçdışı ile İlişkileri, Freud okuma notları. Ah babamiz bizi sevmedi. Sevmedi. Sevmedi, cirkiniz. Freud sezonun ucuncu bolumu olarak, cinsellik uzerine üç makale ile ayni anda yazmis bu kitabini, Dusler, sakar eylemler ve espriler arasindaki benzerlikleri, henuz temelini attigini, Fliess'ten odunc aldigini varsaydigim, bilincdisi, kavraminda bir yerlere, bir kuramlara baglamaya calismaktadir. Temelde olay ikiye ayrılıyor. Sözcükler üzerine dayalı olan espriler, kelime oyunları, birleştirmeler, ulamalar, hecelemeler, kaydırmalar vesaire vesaire. Dusunca üzerine dayalı olan espriler, anlam yönünden karpitmalar, kasitli espriler, cinas vesaire vesaire. Sonrasında ise amaçlarına göre ikiye ayırıyor. Masum, naif espriler. Kasitli espriler. Buradaki olay espriye kesinlikle bir anlatan, bir anlatılan ve bir dinleyen olarak üç kişi gerektirmektedir diye bir sart kosuyor. Bu kısmı önemlidir. Modern olmak, gelişmiş olmak, Homo sapiens'in ortak kültürü üretmesindeki basamaklardan biri olarak bunu sayabiliriz. Karsisindekini gebertmek veya düelloya davet etmek yerine, espri yapan kimse herhalde gerçek anlamda medeniyetin kurucusu sayılabilirdi. Çocukluğun bilinçaltına donus üzerinde fazlaca durmuştur Freud. Çocukken yapılan abuklamalar, mantiksiz düşünceler vesaire bunların bilincisindeki temeli oluşturur gibi büyük bir tezi var. Sonuçta humor, komedi ve komik olana girmiş ama psikoloji çerçevesinde kalmış, bu yüzden ben kendim okuduğum için Bergson'un Nobel'li eseri, Le Rire, Gülme isimli kitabinizi okumanızı öneririm. Freud'a da eleştirim, narsizm penceresinden veya narsist perspektife açısından esprilere incelememiz, megalomani, narsizm veya sosyopati de eklenebilirdi. Saygılar. Neyse size bu kadarı yeter, fazlasını hak eden yok. Notlara da bu kadar kafi. Geçen denk geldim. Bogaspicili uyanık veletler, güya yarı iletkenleri anlatıyorlar ekrana aldıkları infografikte. Fakat silisyum, selenyum, galadyum hatta çeşitli oksitleri de yok. İşte kafalarına göre yorumluyorlar. Türkçesi de osur souripedis. Ya her şeyi de bilmeyi verin be. Yarı iletkenleri de müsaade edin elektrik elektronik mühendisleri ile kimyacılar ya da ilgilileri bilsin. Herkesin her şeyi bildiği yer. Aklınıza izanınıza üfleyeyim. Zavallısınız. Bedduaya gerek bile yok.